Efendim o öyle bir güneştir ki o zuhur ettiği zaman o bütün o diğer peygamberler, diğer büyük insanlar, diğer ruhaniler hepsi görünmez hale gelmişlerdir. Vaka onların da bir ziyası vardır, bir nuru vardır. Fakat onlar o güneşin olmadığı dönemde ancak şule feşan olmuşlardır diyor Busayrî kasidesinde. Düşünün ki böyle şule feşan olduğu bir dönemde insanlığın iftihar tablosunun nurun o dönemde bile bunlar zuhur ediyorlar. E çok geçmeden yani efendim İbn Sebe çıkıyor Hazreti Ali karşısında. Evvela kendisine dedirtmemek için sen ilahsın diyor. Yani ilk defa bir ilahi mütecessit, bir ilahi mütehayyiz iddiasını ortaya atan İslam düşüncesinde, düşüncesi içinde. Sonra o bir kısım batıni cereyanlar içine giriyor. Rafizi cereyanlar içine giriyor. Fatimilik'te görüyoruz bunu. O Karmatilerde görüyoruz bunu. Muvahhidinde, Mağrib ülkelerinde Muvahhidinde görüyoruz bunları. Hafizan Allah da o dönemde Hasan Sabbah kendisine böyle verilen bazı şeylere bakarak onları çok büyük görerek iddialara kalkışıyor. Ve değişik insanların kanına giriliyor o istikamette. Kafaları çok meşgul ediyor. Çok defa böyle halledilmez bir problem haline geliyor. Hafizan Allah. Farkı yok günümüzde de aslında bu türlü şeylerin. Azıcık böyle ağzı bir laf yapsa, iki satır bir şey karalasa, azıcık maneviyata inanıyorsa o alanda, öbürü de başka bir alanda hafizan Allah, kendini ifadeye adeta hedef haline getiriyor, getiriyor. Sözüyle kendisini hedef haline getiriyor. Evet benim diyor yani. Kalemiyle kendisini hedef haline getiriyor. Bilgisayarın tuşlarına dokunarak kendisini bir yönüyle mihrap haline getiriyor. Kıblenuma haline getiriyor. Bana göre herkes kendisini ayarlasın mülazasına kapılıyor. Değişik vesilelerle arz etmiştim ben. Şu anda belki sadece Türkler içinde ben dört beş tane Mehdi tanıdım. Üç tanesi benimle münasebete geçti. Çok enflasyonu var bunun yani. O mesele nasıl önlenir? Ekonomistlerin de önleyeceği bir şey değil onlar.
O mevzuda öyle bir şey olunca Merkez Bankası'nı falan harekete geçiyor, paraya ayrı bir şey yapıyorlar, yöneliyorlar, emtiaya ayrı bir şey yapıyorlar. Anlamam öyle ekonomik şeylerden. O meseleyi engelliyorlar da fakat Mehdiliğin enflasyonunu enliye, engelleyebilecek kriter bilmiyorum ben. Hafizan Allah, azıcık böyle bir şey becerebilseler, etrafında üç beş tane böyle saf, derun insan veya elli tane, yüz tane oluşunca, öyle bir halka teşkil edince onlar da böyle haleye binmiş kendilerini kamer gibi görmeye başlıyorlar. Bunlar da benim etrafımda nur efşan halka falan demeye başlıyorlar. Birisini arz ettim geçen de, internetle mesela Kıtmir'e haber gönderiyor. Almanya'dan o da Mehdi'yi Almani dedim ona. Türk Mehdi'si de çok. Birkaç tanesi geldi görüştü. Bu da anlatıyor diyor. Yani ben dört dakikada hocam diyor size anlatabilirim bunu olduğumu. yirmi iki yirmi üç yaşlarında, çünkü resmi de var orada. Hafif sakal da bırakmış. Allah selamet versin. Allah hidayet eylesin. Bütün bencilleri Allah hidayet eylesin. İmkanı varsa boyunuzu aşkın kitaplar yazın Allah aşkına. Altına imzanızı atmayın. Bir meçhul yazdı deyin, bir meçhul söyledi deyin. O mevzuda Kıtmir'le alakalı eğer yapılan şey bir cinayetse ben hiç düşünmedim onu, arkadan gelenler yaptılar. Hesabını Allah onlara sorsun. Ticari mülahaza mıydı? Değerli bulduklarından dolayı okunsun diye miydi? Bilemem ben onu da. Ben hiç düşünmedim. Hatta başkaları için bile ne kitaptır ne sünnettir. Adı olsa ne olur, olmasa ne olur.